Tır kameramızın montajından, ayarlarından ve programından bahsedeceğim. Daha önce sizlere videosunu yapmıştım ve kurulumuyla ilgili sizlere video çekeceğime söz vermiştim. Hemen bu videoya geçelim isterseniz sizlerle birlikte. Görmüş olduğunuz manyetik güneş enerjili tır kameramız karavanlar için, araçların kör noktaları için ve birçok alanda kullanabileceğimiz wireless bir kameraydı kendisi. Bu kameranın yazılımı Backcam yazılım. Görmüş olduğunuz gibi bir APK dosyası var. Bunun web sitesini açıklamalar kısmına koyacağım. Açıklamalar kısmından indirebileceksiniz. Kurulum oldukça kolay. Herhangi bir vidalama yapmanız gerekmiyor. Yalnızca manyetik alanla kaportaya tutturmanız yeterli. Metal yüzeylere, demir yüzeylere tutturmanız yeterli. Backcam uygulamasını indirdikten sonra Wi-Fi'sine bağlanıyorsunuz. Wi-Fi'nin şifresini şimdi sizlere veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0. Şifreyi yanlış girdiğiniz durumda kameraya bağlanamayacaksınız. Şifre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Doğru girmeye özen gösterelim ve şimdi giriş yapabildik. Bakın, cihaza bağlanmamız bu kadar kolay. Capture anlık fotoğraf almaya, Record anlık görüntüyü kaydetmeye, Playback'te kaydolmuş görüntüleri izlemeye yarıyor. Yine Mirror seçeneği aynalama yapmayı, Settings'te diğer ayarları yapmaya yarıyor. Peki kameramıza şöyle yakından göz atacak olursak 1.8 milimetrelik lens açıklığına sahip iki tane gece görüş LED'i bulunmakta. Sol tarafında görmüş olduğunuz gibi bir anten bulunuyor. Üst kısmında solar güneş paneli şarj ünitesi bulunuyor. Burada bir açma kapama anahtarımız var. Kapalıyken bir kez basarsanız 4 ışıklı şarj kontrol Işığımız yanıyor. Şu kısımda bir Type-C şarj girişimiz var. Basılı tuttuğumuzda da cihazımız açılıyor ve mavi standby düğmesinin yandığını görüyoruz. Hemen şu kısımda şöyle bir vida var. Bunu açtığımızda kamerayı 90 derece aşağı yukarı kaydırabiliyoruz. Metal yüzeylere herhangi bir vidalama yapmadan görmüş olduğunuz şekilde bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Cihazın üzerinde herhangi bir hafıza kartı girişi ya da disk girişi bulunmuyor. Doğrudan kayıt yapmak istediğinizde cep telefonunuzdaki record düğmesine bastığınızda bakın cihazın, yani tablet ya da cep telefonunun kendi hafızasına videoyu kaydediyor. Tekrar bunu izlemek isterseniz playback tuşuna basarak gördüğünüz gibi canlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Kameramızın kurulumu bu kadar basit arkadaşlar. Bununla ilgili diğer sorularınız varsa hemen yorumlar kısmından bize sorularınızı iletebilirsiniz. Hemen açıklamalar kısmında farklı linkler bulacaksınız. Bir, ürünün sitemizdeki satış linkini bulacaksınız. 2, Trendyol'daki satış linkimizi bulacaksınız. 3, benim WhatsApp numaramı bulacaksınız. Hemen videonun sonunda yine kanala abone ol butonu, daha önceki videolarımızın butonu ve WhatsApp butonumuzu bulacaksınız. Bu sayede bana ulaşabileceksiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak diğer videolarımızı takip etmeyi ihmal etmeyin. Bu ve diğer ürünlerimizin satış linkleri için hemen videonun altındaki mağaza linklerimize tıklayarak ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.